Bankanın köşesinde durup pet sayılarını teker teker arttırmaya başladı. 360, 370 diye gidiyor. Kaça kadar çıkacak? 400'lere geçti şu anda. Pet sayısı gitgide artıyor. 500'e doğru gidiyor. 433, 450, 460. Bu ne? Bu nasıl bir hile ya? 480. Merhaba arkadaşlar. Axolotl güncellemesiyle beraber Pet Simulator X'te son zamanlarda öyle çok aktif bir şekilde vakit geçirdiğim açıkçası söyleyemeyeceğim. Yaklaşık 1-2 gündür oyun açıkları, elmas kopyalama ve pet kopyalama hakkında biraz araştırma yaptım. Acaba dedim hani yeni güncellemeyle beraber oyunda yine bu tarz dupe olayları başlamış mıdır? Hani yapan var mıdır diye merak ettim. Birkaç tane video ile karşılaştım arkadaşlar. Ve şimdi sizler için bu videoda pet kopyalama açığını denemek istiyorum. Video 5 gün önce paylaşılmış, 20.000'den fazla izlenmiş ve 461 like bulunuyor. Hilecinin yaptığı her şeyi tek tek yapacağım arkadaşlar. Adım adım. Hiçbir detayı atlamayacağım. Ve bakalım bu pet kopyalama hilesi çalışacak mı? Video 5 gün önce paylaşılmış ama acaba hala işe yarıyor mu? Çünkü izlenmelerden, yorumlardan ve videoya gelen like sayısından bu yöntemin öyle veya böyle bir şekilde işe yaradığını düşünüyorum arkadaşlar. Video hemen şöyle bir başa aldım. Şehir merkezinden başlayıp yürümem gerekiyor. Yürüyerek ilk önce tek entry'e geliyor. Ardından topun içine girip tek dünyasına ışınlanıyor ve daha sonrasında Hacker Portal'a ilerliyor. Hacker Portal'dan geçip yeni Axolotl dünyasına geçiyor. O zaman hemen başlıyorum arkadaşlar. Şehir merkezine geldim. Hızlı bir şekilde hemen tek entry'e doğru devam edeceğim. Arada böyle videoyu kısaltacağım sizler için. Hani bütün bu yürüme süreçlerini böyle izleyip hani sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar ama kaykay bile kullanmayacağım. Aynen bu şekilde yürüyeceğim. O yüzden bu videoyu bir like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aslında yapmamız gereken şey basit gibi gözüküyor ama sadece birazcık zaman alıyor arkadaşlar. En çok zaman alan şey de bu zaten yürüme olayı. Hani tabii ki istersen buradan teleport olabilirim arkadaşlar. Sonuçta yeni bölgeleri açtım ama dediğim gibi hani adım adım hileci ne yapıyorsa aynı şeyleri tek tek yapacağım. Şimdi tek World'deki topa geldim, hemen içine giriyorum. Tamam, şimdi tek dünyasına ulaştım arkadaşlar. Buradan Hacker Portal'a kadar yürümem gerekiyor. Bu arada sizlere de bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Oyun içindeki adım Ben Risk ama @riskabi yt Roblox hesabım. Sunuculara katılıp sizlere elmas dağıtacağım arkadaşlar. Çeşitli etkinlikler yapacağız. Saklambaç gibi. Artı bir tane sürpriz etkinlik var. Soru etkinliği olacak. Cevabı çok basit olan soruları yanıtlamanız gerekecek sadece. Ama şunu hiç merak etmeyin. Sunucumda olan etkinliklere katılan herkes illaki benden elmas kazanabilecek arkadaşlar. Kaybedip kazanmanız önemli olmayacak yani. Kimseye eli boş göndermeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki kazanan kişilere daha yüklü miktarda elmaslar vereceğim ödül olarak. Ama hani etkinliklere katılıp ister soru cevap olsun, ister saklambaç olsun, kazanamayan kişilere de yine ben elmas göndereceğim arkadaşlar. Ya kimseye eli boş yollamayacağım, merak etmeyin. Hacker Portal'a geldim. Hacker Portal'dan hemen Void'e geçiş yapacağım. Boşluğa geldim arkadaşlar. Videoda aslında buraları göstermemiş ama yürüdüğünü söylüyor. Hani buraları direkt böyle video esnasında kesip atmış. Bu arada Void'le yürümek çok zevkli arkadaşlar. Evet, şimdi ilk kısmı bitireceğim. Axolotl okyanusuna giden topun yanına geldim. Hemen içine giriyorum. Evet, Axolotl dünyasının sonunda yürüyerek ve toplardan zıplayarak ulaştım. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. İkinci adımda ne yapacak? 150K'lık yumurtayı mı açacak?
Evet, 150K'lık yumurtayı açacak arkadaşlar ve bundan 12 tane pet çıkartıyor. Şöyle hatta hemen bir ileri alayım. 12 tane pet var şu an ekranda. Hani çıkardığı petleri temsil olarak göstermiş. Aynısını yapacağım. Bu Rainbow Coins'i ben pek kasmamıştım arkadaşlar ama neyse ki hani 60 milyon kadar var. Bu arada bu 35K'lık yumurta değil, 150K'lık yumurtayı açtı ve bunu 1-2 kere yazdı arkadaşlar video esnasında. Yani gidip 35K'lık yumurtada bunu denemememiz gerekiyormuş. Öyle diyor kendisi. 12 tane pet çıkartacağım. Üçer üçer açıyorum yumurtaları. İhtiyacımız olan şey common petler olacak. Daha doğrusu burada basic pet olarak geçiyordu, doğru. İhtiyacımız olan şey 12 tane basic pet. Hatta ben şöyle fazla fazla çıkartayım arkadaşlar bunlardan. Olmadı 1-2 tane de fuse taktiği deneriz. Bol bol çıkartayım. Bol bol çıkartayım. Envanterde dursun. En kötü fuse'layıp hani ihtiyacı olan kişilere petleri dağıtırım. Büyük ihtimalle bu kadar yeterli olacaktır. 54 tane pet çıkarmışım bu arada. <laughs> Hiç hızımı alamadım. Şimdi petleri çıkardıktan sonra tekrardan topa doğru yöneldi. İnanamıyorum gerçekten. Çok büyük ihtimalle şehir merkezine gidip oradan yürüdü. Hani direkt olarak gidip petleri fuse'ladığımız alanı ışınlanmadı arkadaşlar. Yürüyor şu an oraya doğru. Aynı şeyleri şimdi ben yapacağım arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Buradan hemen topa doğru gidiyorum. Bu kısımları keseceğim. Şuradan hemen spam yolda ışınlanalım. Neyse o zaman aslında o kadar da uzak değilmiş arkadaşlar. Bu tarz pet kopyalama hilelerini denememi istiyorsanız bu arada lütfen yorumlarda belirtin. Biliyorum çünkü illa siz de görüyorsunuzdur ama hiç değilse ben denerim. İşe yarıyor mu yaramıyor mu onu görürüz. Siz boşuna zaman harcamamış olursunuz. Fırına geldik. Ya şu fuse pet kısmına hala alışamadım. Eski hali bence bilmiyorum daha güzel ya. Hakikaten böyle fırın gibi gözüküyor. Şimdi hangi petleri birleştirdi Hacker ona bakacağım ama önce kendi kullanmış olduğum petleri bir çıkarmak istiyorum tabii ki. Karışık olarak yapıyor sanırım. Rastgele yani. Güçleri birbirine yakın olan petler alıyor arkadaşlar sadece ama hani petin ne olduğu anladığım kadarıyla çok da önemli değil. Hem yeşil o Nature Axolotl hem de o beyaz Fancy Axolotl, o iki peti birden kullanıyor. Toplamda 12 tane çıkarmıştı. 12'sini birden birleştirecek herhalde. Aynen, 12 tanesini birden seçti arkadaşlar. Ve bir tane Rainbow Axolotl peti elde etti sanırım arkadaşlar. Evet, Rainbow Camo Axolotl petini çıkarmış bu arada. Daha doğrusu Rainbow Camo Axolotl petini fuse'lamayı başarmış. Bakalım şimdi bana hangi pet atacak oyun. Güçleri birbirine yakın olan 12 tane peti seçtim. Nature Axolotl, Fancy Axolotl. Arada böyle Hexagator'lar var. Bunları seçmedim. Sadece 150 K'lık yumurtadan çıkarmış oldum. Petler şu anda 12 tanesi fuse makinesinde. Fuse'a basıyorum. Yes dedim ve hakikaten de geldi pet arkadaşlar. Camo Axolotl pet hakikaten de geldi arkadaşlar. Rainbow Basic Pet. Açıkçası çok fazla umudum yoktu ama şu ana kadar söyledikleri tek tek çıkıyor. Şimdi ne yapacak? Burada kendi eşyalarının tanıtımını yapmış arkadaşlar. Bunları geçiyorum o yüzden. Ha tamam, pet'i silmiş. O zaman pet'i siliyorum ben de arkadaşlar. Rainbow Camo Axolotl petini hemen siliyorum. Sildim. Pet'i sildim. Şimdi yapmam gereken şey şehir merkezine gidip bankanın yanında durmak. Bankanın yanında niye duruyoruz? Onu anlamadım açıkçası ama gidelim şehir merkezine doğru. Kaykay bile kullanmadan böyle atlaya zıplaya gidiyorum arkadaşlar. Bu arada hileci şehir merkezinde bankaya gitmeden önce hemen şöyle onu da sizlere göstereyim. Günlük ödülü almaya gidiyor. Şimdi günlük ödülü alacak, aldı. Aldıktan sonra Bir anda böyle yine araya animasyon efekt girdi. Bankanın köşesinde durup şimdi pet sayılarını teker teker arttırmaya başladı. 360, 370 diye gidiyor. Kaça kadar çıkacak? 400'lere geçti şu anda. Pet sayısı gitgide artıyor. 500 doğru gidiyor. 433, 450, 460. Bu ne? Bu nasıl bir hile ya? 480, 500'e kadar neredeyse gitti arkadaşlar. En son 490'ları falan gördüm. Ben günlük ödül almıştım ama. O yüzden şimdi tekrar alamayacağım. Gidelim abi şöyle bankanın köşesine doğru. Başka bir şey yapmıyorum yani. 12 tane pet çıkardık, fuse'ladık, sildik. Günlük ödülü alman lazım demişti. Ben günlük ödülü zaten yaklaşık yani bir saat önce falan almıştım ama. Envanteri açıyorum. Envanterde bir şey olmuyor. Bir daha şöyle açayım. Ne oldu? Yo. Adam takır takır arttırdı abi sayısını. Bir daha izlemek istiyorum arkadaşlar şu kısmı. 12 tane pet fuse'ladı. Buradan Rainbow Camo Axolotl petini elde etti. Daha sonrasında sildi bu peti. Onu görüyoruz. Burada kendi eşya tanıtımlarını falan yapıyor işte. Ödül veriyormuş kendi kıyafetlerini giyene. O kısmı o yüzden geçiyorum. Daha sonrasında peti sildikten sonra günlük ödülü almaya gidiyorum diyor. Ben günlük ödülü videodan önce almıştım ama. O yüzden ben alamadım yani günlük ödülü. Günlük ödülü aldı. Ondan sonra oraya böyle efekt girdi. Orada çok büyük ihtimalle bir şey daha yaptı arkadaşlar. Yani çok çok büyük ihtimalle bir şey daha yaptı. Ve envanterdeki pet sayısı 500'e kadar neredeyse geldi. Zaten görüyorsunuz şu an bakın burada tikler var. Bu tikler aslında kullandığı petleri temsil ediyor. Ve normalde kullandığımız petler hep yan yana durur arkadaşlar. Yani bu şekilde böyle ayrı ayrı farklı satırlarda bu tik işareti durmaz. Hatta hemen göstereyim. Normalde pet taktığımız zaman arkadaşlar mesela bunu takıyorum. İşte farklı bir pet takayım. Mesela Astral Axolotl, ne bileyim 404 Demon takayım. Ya hepsi bu şekilde yan yana durur normalde. Adamdaki o yeşil tikler böyle farklı satırlardaydı. Çok çok büyük ihtimalle arkadaşlar burada günlük ödül aldıktan sonra aslında o farklı bir şey yaptı. Acaba hani kendi böyle Robux karşılığında sattığı kıyafetleri alanlara mı gösteriyor? Onu açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Ben sizler için bu on binlerce defa izlenip 400'den fazla like alan videodaki yöntemi yaptım. Ya bende bir işe yaramadı açıkçası. Hani pet sayım artmadı. Hala bakıyorum şöyle arada ama benim tek yapmadığım şey günlük ödül alamamak oldu. Çünkü zaten videoya girmeden önce hani oyuna ilk girdiğim zaman alışkanlık haline gelmiş günlük ödül almıştım. Ama açıkçası ben hani bu yüzden bu yöntemin işe yaramadığını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bence orada farklı bir adım daha vardı ve videoyu baştan sona bir kere daha izledim. Eğer bu hileci farklı bir şey daha yaptıysa bile bunu video esnasında göstermemiş. İsterseniz siz de videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tek tek bütün adımları yaptığımı zaten göreceksiniz. Bu arada pet ve elmas kopyalama ile alakalı bir video daha buldum. O video 100.000'den fazla izlenmiş arkadaşlar. Oyuna yeni eklenen Void bölgesinde, yani burada bir elmas kopyalama açığı var arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizler için onu deneyeceğim. Ama açıkçası neredeyse bir hafta olmuş. Yani çok büyük ihtimalle o açıkta kapanmıştır diye düşünüyorum. Neyse şimdilik bu kadar. Ben burada tüccarı beklemeye devam edeceğim. Tüccar geldikten sonra buradan birkaç tane pet alacağım. Public sunuculara girip hem pet dağıtacağım hem de elmas ödüllü etkinlikler yapmaya bugün devam edeceğim. Kanala abone olup bildirim açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videolar istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben de sizler için elimden geleni yaparım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
お前はもう。
死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてまた怖いんだよ。